Herkese merhabalar. Bugün yeni bir video formatıyla karşınızdayım. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Uzay hakkında değilsen nokta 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 senin bin kat aga baban dahi çok az şey biliyor nokta nokta nokta. Uzay boşluğu dediğiniz yüzyıllar nokta nokta. Boşlukta itki tepki mi var nokta nokta. Niye hep iki üç nokta koyuyorsun ki, bir nokta yeterli ki orada nokta da olmayacak. Bir de eğitimini
Benim okuduğum mektebin
nokta nokta. Başarılarını varsa fizik Noel'lerini nokta nokta yaz. Noel, Nobel. Şimdi sevgili arkadaşım, gelelim ikinci soruya.
Ananı.
Tamam prof olmayan uzman, ünlem ünlem ünlem, bir hesap makinesinin işlem gücüyle bin dokuz yüz altmış dokuzlarda Ay'a kadar gidebilinirken bugünün teknolojisiyle gidilmemenin nedenini açıklayabilir misiniz? Hemen açıklayayım. Senin elinde ihtiyacının on katı, yirmi katı işlem gücü var. Sen ne yapıyorsun bununla? Gelelim diğer sorunun cevabına. Neden bugün Ay'a gidemiyoruz sorusunun cevabı çok basittir. Para. Bak bunu birçok kez söyledim, tekrar söylüyorum. Bak tekrar söylüyorum. Mesele para, para, para. Basitçe bir şey sormak istiyorum. Kendimiz basit bir roket yapabilir miyiz? Uzaya gidecek kadar. Lütfen merak ediyorum. Ya bu sorunun cevabı evet. Yalnız bu arada Elon Musk deyince aklıma bir şey geldi. Siz de dikkat etmişsinizdir. Bakın Jeff Bezos bile kendi roketiyle uzaya çıktı. Ama benim bildiğim kadarıyla Elon Musk bugüne kadar hiç uzaya çıkmadı. Yani bu adamın sahibi olduğu Starship gün aşırı uzaya roket gönderiyor. Yani şimdi bakın ben Elon Musk'ın yerinde olsam hafta sonu yazlığa kaçar gibi sürekli uzaya giderdim. E peki bu adam niye yapmıyor? Yani uçmaktan mı korkuyor yoksa malına mı güvenmiyor? Bunu bence yorumlar kısmına bir tartışalım. Sıradaki lavuk, koca güneş nasıl yanıyor? Bilgi diye söyledikleri çoğu bilgi yalan, şarlatan, inançsız bilim adamı çok. Şimdi önce bu lavuk lafını sana iade ediyorum, sana daha çok yakışır. Cevaba gelecek olursak, güneş yanmıyor.
Bizim güneşimiz senin zannettiğin gibi bir kömür topağı değil. Senin yanma zannettiğin şey aslında binlerce santigrat derece sıcaklığa ulaşmış, plazma haline gelmiş hidrojen ve biraz da helyum. Güneş dediğin şey her saniye milyarlarca termonükleer patlamanın yaşandığı devasa bir yapı. Ve her saniye etrafına inanılmaz bir enerji saçıyor. O kadar çok enerji saçıyor ki bünyesindeki hidrojeni, helyumu korkunç bir sıcaklığa ulaştırıyor. Evet, sıradaki gelsin. Atom bombasını evde yapmaya çalışsak bize kaça patlar?
Biziz biz.
Çok pahalıya patlar. Hocam benim sorum biraz farklı. O temel fizik kurallarıyla ilgili. Bildiğim kadarıyla atmosferde roketler vesaire itki yaparak ilerliyor. Örneğin havayı itiyor. Peki uzayda neyi itiyor da gidiyor? Uzay boşluk sıfırdan ivme kazanıp gitmesi nasıl? Şimdi arkadaşlar, bir roketin ilerleyebilmesi için hava itmesine gerek yok. Yani bu hava itimi olayını kim uydurduysa tebrik ediyorum gerçekten de. Resmen böyle bir tarafından yeni bir fizik yasası uydurmuş. Şimdi uzaydaki roketlerin uçabilmesi için böyle hava itmesine, çekmesine, sürtünmeye falan ihtiyaç yok. Bu kadar basit. Vakum ortamında itki oluşmaz lafı saçmalıktan başka hiçbir şey değildir. Yine büyük harfle yazılmış. Ayhan Serefsiz'i NASA'nın yalanlarını anlatmak için kaç para alıyorsun? Doğru konuşman için sana iki katını vereceğim. Söz.
Lan yüzüne ne oldu? Ne diyorsun amına koy? Çarpılmış. Cenabet kesmiş.
Bizim Antalya'da otogalerimiz var. Egea değil poşet... Poşet mi? Ha şey galiba Porsche demek istemiş. Ben öyle anlıyorum. Yani Egea'ya satmıyoruz, Porsche satıyoruz diyor. Yani para var diyor. İnşaat şirketin şirket inşaat şirketimiz de var. Yani para bol. Kendi belirtmiş sağ olsun. Dürüstlük için, dürüstlük için kaç para istiyorsun?
Ya sabır koyayım ya sabır!
<clears throat> ee, şimdi bak. Ben ne NASA'dan, ne C I A'den, ne Illuminati'den, ne Siyonistlerden hiçbir yerden para falan almıyorum. Kimse bana senin fikrini değiştirmek, seni kandırmak, senin akıl cihazını bulandırmak için para falan ödemiyor. O şerefsiz lafını al ve bir daha kullanma. Hocam iki yıl önceki öngörünüz tuttu ve Eurofighter alıyoruz. Ama siz bu konuda hiç tepki vermiyorsunuz. Bir şey mi biliyorsunuz? Lütfen bizden saklamayın. Şimdi sevgili arkadaşım, bir şey bildiğim falan yok. Evet, seviniyorum bir taraftan. Yani Eurofighter meselesi halloldu diyorum ama bir taraftan da korkuyorum. Çünkü bu işin içinde Almanya var. Şimdi Almanya bu tarz silah ticaretleri konusunda Türkiye tarafında çok sabıkalı. O yüzden ben biraz totem yapıyorum. Uçaklar gelene kadar, bizdeki hangarlara girene kadar bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bu Almanlar her an arıza çıkartabilirler. Yarın bir an çıkıp siz insan hakları ihlali yapıyorsunuz, işte çok fazla terörist öldürüyorsunuz diye yine bize ambargo koyabilirler. Hatta daha kötüsü, biz uçakları aldıktan sonra bize ambargo koyabilirler. Yani işin içinde Alman varsa hemen öyle erkenden sevinmeyin. Ama inşallah ben haksız çıkarım, her şey yolunda gider. Bu soru bana bugüne kadar yüz kere soruldu, yüz kere cevapladım ama bugün yüz birinci defa cevaplayacağım. Bana sürekli olarak niye askeri teknoloji videoları yapmayı bıraktın diye soruyorsunuz. Ben de aynı cevabı veriyorum. Videoları yapmayı bırakmadım. Ben hala askeri teknoloji videoları yapmaya devam ediyorum. Ama eskisi kadar değil. Yani eskiden haftada bir tane yapıyordum. Şimdi ayda bir tane yapıyorum. Evet, bugünlük bu kadar.